İnsanlığın hafızasında yer etmiş, dünya üzerindeki herkesin ilk görüşte tanıyabildiği mimari eserler vardır. Bahsedeceğimiz iki dünyanın 7 harikası listesinde de tamamı insanlar tarafından inşa edilen olağanüstü mühendislik ve mimari becerilerin yansıtıldığı eserler bulunuyor. İlk listemiz antik çağların 7 harikası olarak bilinen eserleri gözler önüne seriyor. Artık sadece hafızalarda yaşayan antik eserlerin bulunduğu listede günümüze ulaşabilen tek bir eser var. Geri kalanlar ise ne yazık ki geçen yüzyıllar içinde harap edilmiş ve yıkılmış. İkinci listemiz ise ilk listeye ek olarak özellikle seçilen eserlerin bulunduğu modern bir liste. İlkinden farklı olarak bu listedeki tüm eserler günümüzde hala ziyaret edilebiliyor, hatta birçoğu dünyanın en çok ziyaret edilen mimari yapıları arasında bulunuyor. Gelin hep beraber mimari tarihte bir yolculuğa çıkalım. Keops piramidi, Gize, Mısır. Keops piramidi günümüzde Mısır'ın başkenti Kahire'nin bir parçası olan Gize'yi çevreleyen antik Gize mezar kentinde bulunan 3 anıtsal piramitten en eski ve en büyük olanıdır. Milattan önce 2551-2560 yılları civarında yapıldığı sanılan bu anıtsal kompleks dünyanın 7 harikasından biri olup bu 7 harika içinde günümüze kadar ulaşan tek eserdir. Bu piramidin Mısır Firavunu Khufu adında bir anıtsal mezar olarak inşa edildiğine inanılır ve yapının yaklaşık 20 yıl sürdüğü tahmin edilmektedir. Yüzyıllardır Keops piramidinin nasıl yapıldığı merak konusu olmuştur. Ancak bir türlü kesin bir yargıya varılamamıştır. Hatta uzaylıların yapmış olduğu hakkında bile düşünceler yer almaktadır. Yunanlı tarihçi Herodot'a göre bu dev piramit yaklaşık 100.000 işçi tarafından 30 yıl gibi bir sürede inşa edilmiştir. Babil'in Asma Bahçeleri, El Hilla, Irak. Bölgesi tam olarak belirlenemeyen Babil'in Asma Bahçeleri, eski dünyanın 7 harikasından biri seçilen fakat günümüze ulaşamamış bir kompleks. Irak'ın günümüzdeki Babil şehrinin yakınlarındaki Antik Babil şehrinde inşa edildiği düşünülmektedir. Babil, Mezopotamya'da adını aldığı Babil kenti etrafında M.Ö. 1894 yılında kurulmuştur.
Babil'in merkezi günümüzdeki Irak'ın El-Hille kasabası üzerinde yer almaktadır. Babil metinlerinde bu bahçelerle ilgili kesin kanıt teşkil edecek bir alıntı yoktur ve bahçenin fiziksel varlığıyla ilgili arkeolojik bir kanıt da henüz bulunamamıştır. Asma bahçeleri ünlü Kral Nebukadnezar'ın memleket hasreti çeken karısı Amyitis için yaptırılmıştır. Medes kralının kızı olan Amyitis'in evlenmeden önce yaşadığı ülke yemyeşil, engebeli bir ülkeydi. Bu özellikleri yaşatmak bakımından asma bahçeleri inşa etmiştir. Zeus Heykeli, Olimpia, Yunanistan. Yunanistan'ın Olimpia şehrinde bulunan Zeus heykeli, Antik Yunan mitolojisinin baş tanrısı Zeus'a adanmıştır. Milattan önce 435 yılı civarında ünlü heykeltıraş Phidias tarafından oyulmuştur. Milattan sonra 391 yılında dönemin Roma İmparatoru tarafından oyunların bir dinsiz geleneği olduğu ileri sürülerek olimpiyat oyunları yasaklandı ve Zeus Tapınağı kapatıldı. Depremler, heyelanlar, sel baskınları ve yangın tapınağı tahrip etti. Heykelin nihai yıkımının koşulları bilinmemektedir. 11. yüzyıl Bizans tarihçisi Georgios Kedrenos milattan sonra 475'te Konstantinopolis'e taşındığı ve Leusas Sarayı'nda büyük yangında yok edildiğini yazmaktadır. Rodos Heykeli, Rodos Adası, Yunanistan. Antik çağda Rodos Adası'ndaki Rodos şehrinin liman girişinde bulunan heykel, Yunan güneş tanrısı Helios'un heykelidir. Makedonyalı Antigonitlerin M.Ö. 305'te Rodos'a saldırıp bir sene süren kuşatma sonrasında geri çekilerek barışın sağlanmasıyla bu heykel yapılmıştır. Heykeltıraş Lindoslu Keiris'in yaptığı güneş tanrısı Helios'u simgeleyen heykel 32 metre yüksekliğinde ve tunçtan yapılmıştır. Yapımı 12 yıl sürmüş ve M.Ö. 282 yılında tamamlanmıştır. Heykelin ayrıca düşmanları korkutması ve şehri koruması amacıyla yapıldığı da tartışılmaktadır. Liman girişinde duran heykelin bacaklarının arasından gemilerin geçtiği şeklinde bir söylence vardır. Ancak o zamanların yapım teknikleri ve malzemeleriyle böyle bir heykelin yapılmasının mümkün olmadığı düşünülmektedir. Heykel M.Ö. 226 veya 225'teki bir depremde yıkılmıştır. İskenderiye Feneri, İskenderiye, Mısır. Tarihte inşa edilmiş deniz fenerlerinin en yüksek olan İskenderiye Feneri günümüze ulaşamamıştır.
Mısır yöneten Ptolemy Hanedanlığı'nın ilk kralı Batlamyus tarafından yapılmıştır. Yapımı M.Ö. 285-246 yılları arasında süren fener, Mısır'da İskenderiye Limanı'nın karşısındaki Pharos adası üzerinde yaptırılmıştır. 135 metre yüksekliğinde olan fener beyaz mermerden yapılmıştı. Tepesinde bulunan tunçtan yapılmış büyük bir ayna 70 kilometre uzaklıktan görülüyor ve limana giren gemilere rehberlik ediyordu. Üst kısmı milattan sonra 955 yılında bir deprem ve fırtınada kopan fenerin gövde kısmı da 1302'de başka bir depremde yıkıldı. 1500 yılında ise bu yapıya ait kalıntılar tamamen yok oldu. Halikarnas Mozolesi, Bodrum, Türkiye. Kral Mausolos adına kralın ölümünden sonra karısı ve kız kardeşi tarafından yaptırılmış olan mozole bugün Bodrum olarak bildiğimiz Halikarnassos'ta bulunur. Dünyanın ilk mozole örneğidir. Kolonlarıyla Yunan mimarisini, piramit şeklindeki çatısıyla da Mısır mimarisini andırır. Bu öneminden dolayı kendinden sonra gelen aynı stildeki tüm yapılara mozole denmiştir. Artemis Tapınağı, Selçuk, İzmir, Türkiye. Artemis Tapınağı modern liman kenti İzmir'in yaklaşık 75 kilometre güneyindeki Efes Antik Kenti'nin yakınında kurulmuştur. Günümüzde Efes Antik Kenti Selçuk'un sınırında yer almaktadır. Artemis, Yunan mitolojisindeki ay, avcılık ve bereket tanrısıdır ve Apollon'un ikiz kardeşidir. Tapınak, M.Ö. 401'de gerçekleşen son tahribatından önce 3 kez tamamen yeniden inşa edilmiştir. Tapınak ilk kez M.Ö. 8. yüzyılın ikinci yarısında inşa edilmiştir. M.Ö. 7. yüzyılda bir sel tapınağı yok etti. İnşaatı yeniden M.Ö. 550'de Giritli mimar Chersiphron ve oğlu Metagenes'in himayesinde Lidya Körfezi'nde başlatıldı. Projenin tamamlanması 10 yıl aldı. Tapınak M.Ö. 356 yılında bir kundaklama eylemiyle yok edildi ve sonrasında yeniden inşa edildi. Dünyanın yeni 7 harikası listesini yapma fikri ise İsviçre merkezli New Seven Wonders Vakfı cep telefonu ve internet aracılığıyla bir oylama yaptı. Bu oylama sonucu dünyanın 7 harikasına alternatif olarak yeni bir liste ortaya çıktı. Yeni 7 harikasını belirlemek için başlatılan yarışmaya aralarında Ayasofya'nın da bulunduğu 21 finalist eser katıldı.
Dünyanın dört bir yanından yaklaşık 100 milyon kişi cep telefonu ve Wayback Machine adlı internet sitesinde 6 yıl boyunca oy kullanarak dünyanın yeni 7 harikasını seçti. Chichen Itza, Yucatan, Meksika. Chichen Itza piramidi Meksika ülkesinin Yucatan Yarımadası'ndadır. Bir dönem Yucatan'ın dini merkezi olmuştur. Kristof Kolomb Güney Amerika'ya gelmeden önce bölgede hüküm süren Itza, Maya medeniyetinin inşa ettiği bir şehirdir. Milattan sonra 750 ile 900 yılları arasında yapılmıştır. Chichen Itza piramidi bugün Meksika ülkesinin en çok ziyaret edilen ikinci arkeolojik yapısıdır. Chichen Itza Tapınağı çevresindeki dini komplekste Karakol adında bir gözlemevi ve toplumdaki farklı sınıflara ayrılmış özel tapınaklar bulunmaktadır. Chichen Itza'nın en yüksek noktasından ise şehirdeki tüm yapılar görülebilmektedir. Kurtarıcı İsa Heykeli, Tijuca, Rio de Janeiro, Brezilya. Heykelin yapımı 1922'de o dönemde ülkenin başkenti olan Rio de Janeiro'da Brezilya'nın bağımsızlığının 100. yılı şerefine başlatılmış ve 12 Ekim 1931'de resmi törende açılmıştır. Heykel Heitor Silva Costa tarafından tasarlandı ve Fransız heykeltıraş Paul Landowski tarafından 5 yıl içerisinde üretildi. Corcovado Dağı'nın aşağı kısmında Tijuca Milli Parkı'nda bulunur. Yılın her döneminde her dinden, her milletten insanın sıklıkla ziyaret ettiği bir bölgede bulunur. Çin Seddi, Huairou, Çin. Dünyanın en uzun savunma duvarı Çin Seddi'nin başlangıcı Po-Hei Körfezi'dir. Çin'in tüm kuzeybatı sınırı boyunca uzanan dünyanın en ünlü duvarı batıya doğru ilerler. Tüm Çin coğrafyasını gözler önüne seren Çin Seddi Gobi Çölü'nden de geçer. Çin Seddi'nin sağlam kısmı ise sadece 2500 kilometre uzunluğunda ve tamamı Ming Hanedanlığı döneminde yapılmıştır. Ancak asıl inşaat M.Ö. 221 ile M.Ö. 608 yılları arasında yapılmıştır. Bir diğer arkeolojik araştırmaya göre tüm kollarıyla birlikte toplam 21.196 kilometre uzunluğa sahiptir. Bu Çin Seddi, Moğol ve Türk boylarının saldırılarına karşı Çin'i korumak amacıyla yapılmıştır. Machu Picchu Antik Kenti, Urubamba Vadisi, Peru.
Peru'nun Cusco şehrine 88 kilometre uzaklıkta bulunan antik kent Urubamba Vadisi üzerinde yer alır. İnka medeniyetinin antik kenti Machu Picchu, And Dağları'nın bir zirvesinde yer alır. 1450 yılları civarında inşa ettirilmiştir. Dağların sakladığı şehir uzun yıllar boyunca bölgeyi işgale gelen İspanyol sömürgeciler tarafından keşfedilememiştir. Bu sayede bu önemli eser zarar görmemiştir. Machu Picchu antik kenti 200'den fazla merdiven sistemi ile birbirine bağlı olan bir taş yapıdan oluşur. Günümüzde şehrin 3000 basamağı bugün hala kullanılabilir bir durumdadır. Petra Antik Kenti, Ürdün. Ürdün'ün Lut Gölü ile Akabe Körfezi arasındaki toprakları üzerine yer alan antik kenttir. Nebati İmparatorluğu tarafından M.Ö. 400 ile M.Ö. 106 yıllarında inşa edilmiş ve yeniden keşfedilmesi 1800'lü yıllarda gerçekleşmiş kayıp antik şehirdir. Roma İmparatorluğu tarafından işgal edilince zamanla yıkılmaya başlayan şehir unutulan şehirler arasına girmiştir. Şehrin inşa edildiği kayalıklarda ise gizli bölümler ve kral mezarları bulunmaktadır. Şehirdeki tiyatro, tapınak ve ev gibi yapılar kireç taşıyla yapılmıştır. Petra Antik Kenti parlak dönemlerinde 20.000 ile 30.000 kişiyi barındırmış ancak özellikle milattan sonra 363 ve 747 yıllarında meydana gelen depremler sonrasında insan yerleşiminin giderek azaldığı ve zamanla insanların tamamen terk ettiği kayıp şehir haline dönüşmüştür. Kolezyum, Roma, İtalya. Roma'nın en çok bilinen tarihi yapısı Kolezyum, filmlerde hep gördüğümüz gladyatörlerin savaştığı bir dövüş arenası. Milattan sonra 72 yılında yaptırılan antik tiyatro, antik çağda Roma halkının eğlendiği önemli bir etkinlik alanıydı. Günümüzde yıllar içinde zarar görmüş olsa da nispeten tamamen ziyaret edilebilir durumdadır. İlginç bir şekilde Kolezyumun içinde dönemin meşhur savaşlarının canlandırılması da yapılmıştır. Öyle ki deniz savaşları dahi özel mekaniklerle Kolezyumun içi su doldurularak gerçekleştirilmiştir. Böylece halkı eğlendirmenin yanı sıra etkinlikler Roma İmparatorluğu'nun gücünü de yansıtmayı ve benimsetmeyi hedeflemiştir.
Tac Mahal Anıt Mezarı, Hindistan. Aşk uğruna inşa edilmiş en güzel mimari yapılardan biri Tac Mahal. Hindistan'daki anıt mezar 1631-1654 yıllarında inşa edilmiştir. Babür İmparatorluğu'nun 5. hükümdarı Şah Cihan genç yaşta ölen eşi Ercüment Banu Begüm için bu etkileyici eseri inşa ettirmiştir. Anıt mezar hükümdarın eşine duyduğu sonsuz sevgiyi temsil etmesinin yanı sıra imparatorluğun ihtişamını da yansıtmaktadır. Kusursuza yaklaşmak için 2000 farklı modeli tasarlanmıştır. Ve son olarak da Tac Mahal kubbesi dört köşesindeki minareleriyle hangi yönden bakarsanız bakın simetriktir. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tarih meraklıları.